Evet arkadaşlar, bugün yeniden karşınızdayız. Bugün bir tane Türkçe Okyanus Yayınları olan bir kitabı size tanıtacağız bugün. Bu soru bankası, bunun daha matematiği ve feni de var bende. Yeni öğretim programına da uygun bu. Yeni öğretim programına da uygun. Şurada yazan yeri okuyayım sarı olan yeri isterseniz. Kazanımlı soru bankalarının testleri yazarlarımız tarafından akıllı tahtada çözülmüştür. Çözüm videolarını www.akilliogretim.com adresinden izleyebilirsiniz. Bunu ben bu yazıyı açıklama bölümünden de size vereceğim. Kazanımlı Türkçe kitabı. Bunun matematiği, feni, sosyali, İngilizcesi, din kültürü ve ahlak bilgisi, bir de en sonunda tüm dersleri olan var. Şöyle arkasında yazıyor zaten. Ondan sonra güzel bir kitap 5. sınıflar için. İlk başta şöyle bir açalım. Tam takım, tam kazanım. Türkçe 5. sınıf. Şöyle. Ön söz diye bir yer var. Künye var. Şöyle. Ön söz ve künye var. Bunları okuyayım size. Şuradaki sevgili öğrenciler yerine. Eğitim ve öğretim hayatı uzun bir maratondur. Bu maraton çeşitli duraklardan geçmektedir. İşte ortaokulda bu duraklardan biridir. Ortaokul, ilkokulda kazanılan temel bilgi ve becerilerinin geliştirilip zenginleştirildiği, bu bilgileri günlük hayatla birleştirip pekiştirdiği bir dönemdir. Bu dönemi iyi bir şekilde tamamlayan, buradaki kazanımları tam olarak öğrenmiş bir öğrenci lise hatta üniversite öğreniminde rakiplerin hep bir adım önde olacaktır. Bu eğitim maratonunda sizlere yardımcı olmak, orta öğretim hayatınıza karşınıza çıkabilecek her türlü sorunu çözmenizi sağlamak amacıyla hazırladığımız kazanımlı soruları soru bankamız kazanımları ne ölçüde kavradığınızı ve nerelerde yardıma ihtiyaç duyduğunuzu sizlere gösterecektir. Başarılı ve mutlu dolu yarınlara. Arkadaşlar bir dakika.
Evet, içindekiler bölümüne gelince de böyle konular var. Tekrar sözcükler arası anlam ilişkisi, sözcükte anlam, cümlede anlam, anlamı, anlatım özellikleri, deyimler ve atasözleri. Diğer sayfaya geçtiğimizde paragrafta anlam, ses bilgisi, sözcük yapısı, sözcük türleri, yazım ve noktalama. Türkçe için bütün konular bulunuyor. Çok faydalı olacağını da bulabilirsiniz. Size çok yarayacaktır. Konu anlatıyor. Şöyle isterseniz bir tane soru çözelim. Nasıl içerik olduğunu için her oradaki içindekilerdeki her konudan. Yukarıdaki şöyle göstereyim. Yukarıdaki eş anlamlı sözcüklere kullanılmış olduğu cümleler hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? 1. Cimri insanların kimseye faydası olmaz. Bütün misafirleri kapıda karşıladım. Yazarın yeni hikayesini çok beğendim. Konuklarımız tek tek gelmeye başladı. Bu öyküyü daha önce de dinlemiştim. Onun kadar pinti birini görmedim. Eş anlamlı sözcükleri kullanmış olduğu cümleler hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? Cimri insanların kimseye faydası olmaz. Burada cimri pinti anlamında. 1C, 1C, C ve D de yok. C ve D'yi eliyoruz. A ve B kalıyor. İlk, bütün misafirleri kapıda karşıladı. Misafir, konuk, 2A, 2A olan B var. Zaten ikisi ortaya çıktı. Cevap B oluyor. Sonra diğer konudan bir tane daha çözelim. Bu şekilde de sorular devam ediyor. Bir tane daha çözelim ve bırakalım. Yukarıdaki görsel aşağıdakilerden hangisini çağrıştırmaz? Aslan, Güç, vahşi, merhamet. Merhameti çağrıştırmak aslan. O yüzden böyle bir test kitabı böyle devam ediyor. Almak isterseniz Okyanus Yayınları. Şöyle de göstereyim. Okyanus Yayınları. Bunun Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler, İngilizce, din kültürü ve ahlak bilgisi tüm dersler var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve aşağıdan like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. İyi günler.